Batmaz, Cuma Güzel, Murat Özgüler, Mehmet Berk, Erdem Güzelbey, Sait Şahin.
Hani depremden sonra daha mantıklı olur gibi geliyor.
Evet. Evet.
Çünkü siz yine diyorsunuz ki aynı metrekare oturacak.
Şimdi şöyle Gamze Hanım, şuna bir şey yapmamız lazım. Ya emsali ciddi manada düşüreceğiz, çekme mesafelerini artıracağız. Yani bir arsadaki çekme mesafesi 10'ar metre ise 15'er metreye çıkaracağız. 5 katla sınırlayacağız. Ya çok ciddi inşaat alanı düşecek ya da o 5 katlık, yani riski azaltıyoruz. 7 katın 8 katın yıkılma riski 5 kattan daha fazladır. 6 Şubat 2023 7,6 şiddetindeki büyük deprem Türkiye'yi yüzyılın felaketiyle karşı karşıya bıraktı. Deprem nedeniyle Büyükşehir Belediye'mizin 14.04.2023 tarihli ve 133 sayılı kararıyla hayata geçirilecek ikameti Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı yetkililerince orta ağır hasarlı veya yıkılmış olarak tespit edilmiş olan evlerde bulunan vatandaşlarımızın 27.02.2023 tarihinden 31.08.2023 tarihine kadar 6 ay boyunca özel tam kart ile toplu taşıma araçlarında ücretsiz seyahat etmeleri sağlanmış olup, vatandaşlarımıza destek olması amacıyla uygulamasının süresinin 30.04.2024 tarihine kadar uzatılması ve özel tam kart ile biniş ve ödeme ücretlerinin özel halk otobüslerine ve Gaziantep Ulaşım Hizmetleri Makine Sanayi Ticaret AŞ Anonim Şirketi'ne ait otobüs, Gaziray ve tramvaylarda özel tam kart biniş başı destekleme ücretlerinin 18.08.2023 tarihinden itibaren mevcutta geçerli olan UKOME kararlarında belirtilen şehir içi toplu taşıma ücret tarifesindeki biniş başı tam bilet afet desteğinin ödenmesi hakkında. Değerli arkadaşlar, depremde eve hasar gören vatandaşlarımızın toplu taşımadan ücretsiz faydalanmasıyla alakalı bir karar almıştık. Bununla şimdiki alacağımız kararla beraber de bu süreyi 31.04 yani 31 Nisan 2024 tarihine kadar uzatılmasıyla alakalı. Maddenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle gündeme alınmasına karar verilmiştir. Maddeyi teklif karar olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Tarımsal Hizmetler ve Gıda Daire Başkanlığı olarak Gaziantep il sınırları içerisinde ÇKS'ye kayıtlı 37.782 üreticimizin tamamına dağıtılmak üzere çiftçilerimize destek olmak amacıyla 2023 yılında ÇKS'ye kayıtlı olmak şartıyla 4.387.585 litre akaryakıt desteği hakkında. Maddenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle gündeme alınmasına karar verilmiştir. Maddeyi teklif karar olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. ÇKS'ye kayıtlı olan tüm çiftçilerimize mazot desteğini vereceğiz inşallah sizlerin vermiş olduğu kararla.
Adıyaman İli Samsat Belediye Başkanlığı 2017-2018 yıllarındaki yıkıcı depremden ve 6 Şubat 2023 tarihindeki Kahramanmaraşlı merkezli depremden dolayı belediyelerine ait birçok araç gerecin kullanılamaz durumda olduğundan belediyelerinin daha iyi hizmet vermeleri için belediyemiz demirbaş kayıtlarında bulunan Başak marka 2060 BT tipi traktör cinsi ve şasi numarası yazılı 27 BGA 21 plakalı traktörün hibe edilmesi hakkında maddenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Maddeyi teklif karar olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabulüne karar verilmiştir. Kültür ve Turizm Daire Başkanlığımıza bağlı Kültür ve Sanat Şube Müdürlüğü bünyesinde hizmet vermeye başlayacak olan Müzeyyen Erkul Gaziantep Bilim Merkezi'nde vatandaşlarımıza merkezin tanıtımını yapmak ve görünürlüğünü arttırmak amacıyla bir yıl boyunca giriş ücreti alınmaması hakkında maddenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle gündeme alınmasına karar verilmiştir. Maddeyi teklif karar olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabulüne karar verilmiştir. Değerli arkadaşlar, Müzeyyen Erkul Bilim Merkezi görmeyen arkadaşlarımız var ise ben bahsetmek istiyorum. Geçici süreli Bilimin Sultanları adlı oldukça güzel bir sergisi var. Özellikle gençlerin orayı ziyaret etmesinde çok büyük fayda var. Teknogaraj kısmında Türkiye'nin Teknofest gençliğinin yetiştiği her türlü masrafın Büyükşehir Belediyesi tarafından karşılandığı yeni gerek robotik kodlama, gerek elektrikli araçların üretimi gibi atölyelerimiz var. Görmeyen arkadaşlarımızın görmesini tavsiye ediyorum. Özellikle o sergimizde oldukça güzel geçici